Şöyle bir gösterelim camlarımızı. Bugünkü durağımız yardıma ihtiyacı olan bir tane yaşlı teyze. Şöyle göstereyim ben de.
Şimdiden parlamaya başladı çamurlar.
Değil mi? Açıldı. Var mı farklı ses?
Çok vallahi şimdiden cam meydana çıktı.
Oo, akan suyu görüyor musun?
Çamur çamur.
Dış ses. Bu kirli suyu sepeyim bir iyice kirinden arınsın, sonra durulayalım. Günaydın. Sevilay İncedere YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü durağımız neresi dış ses?
Bilmem, sen söyle.
Şöyle bir gösterelim camlarımızı. Bugünkü durağımız e, yardıma ihtiyacı olan bir tane yaşlı teyze ve amcanın camlarını silmeye geldik. Şöyle göster dış ses. Şöyle göstereyim ben de. Bunlar hem yaşlı hem de hasta oldukları için camlarını silemiyorlarmış. Ee, bizi çağırdılar. Benle dış sesle geldik beraber. Şimdi güzelce köpükleyeceğiz. Önce e, su hazırladım kovamda. Sabun attım, çamaşır suyu attım. Zaten bu şekilde olur anca. Başka türlü olmaz. E, temizlenmez yoksa, değil mi dış ses? Şöyle çek iyice bu şu parmaklıkları falan şöyle göstereyim ben.
Evet evet çok kötü. Evet.
Şunu şimdi güzelce temizleyeceğiz. İstersen bir oralarda çek gel dış sesle. Dış sesçiyim gel, sabun koydum, çamaşır suyu koydum. Birazdan ayakların ıslanmasın senin. Şöyle önce bir köpürtelim. Yakında koyalım. Dış ses, bu içeri girecek mi bu fırça bunların? Bu fırçayı getirdik ama. Şöyle.
Deneyeceğiz bakalım.
Olmazsa bez getirdim. Bezle de yapabiliriz. Dış ses bu fırçayla biraz zor olacak dış ses.
Sen sade demirlerini ondan yap.
Evet. Bu fırçayla zor olacak dış ses. Yok.
Demirleri yap. Ya da bezle de yapabilirsin.
Bez yapayım, bezle yapayım. Bu yanaşmıyor çünkü. Ya da böyle yapalım. Dur şimdi. Şöyle çıkaralım. Şu bezimi de koyayım kenara. Şöyle de olur dış ses. Bak değil mi?
Ha, evet.
Böyle daha rahat. Bu ev Atakent'te dış ses.
Evet.
Yine böyle aklında olsun, böyle ihtiyacı olan insanların evini bulup gelip temizleyelim. Ne de olsa kendi evlerimizde iş yok.
Olur.
Bak ne geldi aklıma, açtım da telefonumda. Hani hatırlıyor musun, bir tane dokuz katlı binanın inşaat temizliğini ki yapmıştık, büyük bir binaydı, iş anıydı.
Evet.
Orayı gördüm de. Diyorum ki biz neler yapmışız, neler temizlemişiz dış ses.
Nelerin üstesinden gelmişiz.
Vallahi. Eyvallah. Bunlar ne ki bizim için? Bu biraz sadece bu şeyleri var ya, parmaklıkları.
Evet.
Onlar biraz bana engel oluyor.
Şimdiden parlamaya başladı çamurlar.
Değil mi? Açıldı. Var mı fark dış ses?
Çok vallahi şimdiden cam meydana çıktı. Cam olduğu belli oldu.
Değil mi? Oo, akan suyu görüyor musun?
Çamur çamur. Suyun çamuruna bakar mısınız?
Kalan suyun çamur oldu, evet, baksana.
Suyun çamuruna bakar mısınız?
Cumartesi günü neredeyiz dış ses? Bugün hiç sesim çıkmıyor.
Bir okul servisini cumartesi çocuklarımız için okul servisini temizleyeceğiz.
Dış ses. Evet. Evet.
Çoluğumuz çocuğumuz mikrop kapmasın.
Çocukların bindiğini.
Temiz temiz binsin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Öyle servis dediğiniz de küçük bir şey değil. Koca otobüs.
Kocaman e, yani servis.
Hani böyle minibüsler oluyor ya, onlar gibi değil yani.
Ha, evet.
Dış ses. Keşke bir hortum olsaydı dış ses.
İşte hortum takacak yeri yok bayanın.
Önce camları silelim. Sonra içeriği hallederiz beraber.
Evet.
Dış ses. Bu kirli suyu sepeyim, bir iyice kirinden arılsın, sonra durulayalım.
Ama
Akan suyu görüyor musun dış ses?
oo, çamur çamur. Su deme çamur.
Oo. Şimdi su suyumuzu göster. Şimdi bununla güzelce.
Şimdi duru suyumuzu gösteriyoruz.
Evet. Şimdi te temiz suyu sepeceğim şimdi dış ses. Oh.
Oo,
Oh, oh, oh.
Cam meydana çıktı.
<laughs> Değil mi? Vallahi cam meydana çıktı. Şimdi bir o bir camları çek gel. Şimdi onlara geçeceğiz dış ses. Sularımızı değiştirelim. Ee, kovalara yine deterjanlı su, çamaşır sulu su yapalım. Birine de yine temiz su yapalım bununla. Kovanın birisini. Şimdi öbür camları yapalım, kurulayalım. Sen o birlerini bir çek gel, ben de bunları bir kurulayım.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Her zaman dediğim gibi önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Videolarıma beğeni yapıyoruz ve ayrıca e, etrafınızda böyle düşkün insanlar varsa eğer, böyle yardıma ihtiyacı olan yaşlı, hasta insanlar varsa bana e, D M'den yazabilirsiniz. Oradan e, biz evleri seçip gelip temizleriz e, dış sesle beraber. Değil mi?
Tamam. Tabii ki tabii memnuniyetle.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.